Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün ablamla beraber cipsi bil bakalım oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Cips Challenge yapacağız. Gene kağıtlar yazacağız ama gene biz yazmayacağız. Arka tarafta yazılıyor. Gözlerimizi bağlayıp gelelim hemen.
Evet arkadaşlar, bebeğim de bizi izleyecek.
Gözlerimizi bağlayıp geldik arkadaşlar. Şimdi ilk cipsimizi alalım. Bakalım ne?
Ele bozuk değil mi abla?
Bir tane daha var herhalde. Yok. Tamam. Şimdi gel. Al bakalım.
Abla buldun mu? Ben buldum.
Evet buldum. Dur söyleme. 1, 2, 3.
Acılı.
Barbekü. Dur bakalım. Çok sert bağlamışım. Evet, barbekü arkadaşlar.
Acılı gibi ama. Güzelmiş.
Koyuldu mu? Diğer cipsimizi alalım. Bunun şeklinden tahmin edebiliyorum az çok.
Buldum ben. Abla.
Aa, tadı farklı geldi.
Bana da. Ben buldum.
Tamam. Parti sade şu yuvarlaklardan.
Parti sade.
Aa, partideymiş. İşte ama sade mısır çerezi doğru bildik yani. Ben markasını yanlış söyledim sadece. Şunu birazcık genişleteyim. Tamam. Diğer cipsimizi açalım. Geldi. Ben buldum.
Ben buldum.
Sade cips.
Sade cips.
Açalım.
Evet, sade cips.
Sade patates cipsi. Doğru bildik. Devam ediyoruz. İlkay, heyecanlı mısın?
Hı hı.
Çok güzel gidiyoruz ama hepsini bulduk.
Hı hı.
Geldi.
Geldi.
Aa, bu ne? Solucan gibi.
Evet, solucan gibi.
Buldun mu?
Bulamadım.
Ben buldum. Hadi. Tahmin et biraz.
Aa.
Bulamadın mı?
Hı.
Ben söylüyorum. Yer fıstıklı. Bakalım.
Yer fıstıklı.
Hayır, sen bulamadın.
<laughs> Diyor işte. Evet.
Evet, yer fıstıklı arkadaşlar. Oo, bayağı sevdin herhalde sen. Üçlü üçlü götürüyor. Dur, ben de yiyeceğim. Bunu beğendim. Kısa bir mola verdik. Hadi geçelim.
Son ses.
<laughs> Yavaş İlkay, sakin. Ay. Geldi. Hadi. Aldın mı?
Hı.
Ben de haberim yok aldığından. Buldum bunu.
Ben de.
Kokusundan belli.
Evet. Ketçap. Ketçap.
Ketçaplı.
Evet, ketçapmış.
Evet arkadaşlar. Ketçaplı. <laughs> Sakin İlkay, yavaş. Devam edelim. <laughs> Allah'ım.
Aa!
Hadi İlkay. Ay bu ama neylidir? Buldum neyli şey olduğunu ama neydi?
Ben buldum.
Ben de buldum. Dur söyleme ama. Bu benim sevdiğimden.
Benim de.
Süt mısırlı.
Evet, süt mısır.
Şu kafaya dikilen cipslerden. Dur bakalım. Evet.
Bakalım.
Mini Cheetos. Evet. Doğru bildik. Doğru mu bildik bakayım? Süt mısırlı, evet. <laughs> Evet arkadaşlar, cipsler bitti. Oo, çok sıkıyordu.
Çıkayım.
Bakalım.
Benimki de çok sıktı.
Ben İlkay'ı gene geçmişim. Ben altının altısını da bilmişim. Ama İlkay 4 tane bilememiş sadece. 2 tane bilememiş. Şöyle. Gene galibiyet bende. Bir kenara koyalım. İlkay nasıldı?
Çıkalım. Güzel.
Gene güzeldi. Sen bayağı alttan alttan cipsleri götürdün. <laughs> Hadi gel veda edelim.
Görüyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.